Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizin korku, sizlerin korku anılarını, e, anılarınıza bakacağız. Arkadaşlar bu arada e, hesap daha yeni, yani tam e, yani yeni sayılır. Böyle rüyanız falan var size. Yani sizler mi bilmiyorum da e, tanımadığım kişilerin rüyaları falan var. Arkadaşlar şimdi sizin korku rüyalarınızı okuyacağız. İlk baştan başlıyorum. Lisede bir parkta arkadaşlarla otururken karşımızda güzel bir kız vardı. Yanında da erkek üniversitelilerdi. Biz kız ne güzelmiş diye kızı keserken yanındaki erkek bir silah çıkardı. Kızı üç el ateş etti. Sonra da kendi kafasına sıktı. Kız olay yerinde can verdi. Fakat erkek hastanede üç gün sonra ölmüş. Gerçekten çok korkunçtu. Birinci sıktığı değil de iki ve üç kurşun sonra da kendi kafasına sıkmasını sanki ağır çekimde izledim. Rahat bir ayda kendime gelemedim. Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir olay yaşamış. Yani ben senin yanında olsaydım bayağı şokta olurdum. Yani bayağı değişik şey yaşamışsın. Çünkü yani böyle şeyler zor rastlanıyor. Rastlanmasa daha güzel şeyler olur ama sen yaşamışsın böyle bir şey. Ba- bayağı kötü yani. Ne diyeyim yani, bayağı ben senin yanında olsam yani psikolojim çok kötü bozulurdu. Bence bir şeye git. Ne yazmış ki? Ben bisikletle gidiyordum. Yol kenarında iki kız martı ile hızlı gidiyor. Sonra Audi arabanın teki e, bunlar bunlara hızla çarptı. Bir kız beş altı metre uçtu. Beyni dağıldı. Cesedi yanıma gel kadar geldi. Diğer kıza fazla bir şey olmadı. Kız çığlık falan atıyor. Sonra ambulans geldi. Kızın cesedi hala yerde. Eve geldim. Bir hafta uyuyamadım. Boğazımdan yemek bile geçmedi. Arkadaşlar yani dünyanın en korkunç şeyini yaşamış. Ben senin yerinde olsam yani direkt bayılırdım o şeyi görsem yani. Baya kötü. Videoda anlat yani çok kötü bir şey yaşamışsın yani gerçekten. Ben biraz şok oldum. Yani küçük e, küçükler bence bu videoyu izlemezsin. <laughs> Şimdi söylüyorum çünkü arkadaşlar belki psiko- e, zıhtınız bozulabilir. Çünkü çok büyük şeyler oldu ama bunların gerçek mi değil mi olduğunu bilmiyoruz. Yani o yüzden kesin bir şey diyemem. Nereden bilebiliriz ki? O yüzden arkadaşlar şimdi e, e, arkadaşlar şimdi diğer e, şey, şeye bakalım, anı, anıya. Biri yazmış ki rüyamda öldüm. Oha. Ama rüyamda ne zaman ölsem o an uyanırım. Ama o gün uyanamadım. Büyük bir korku hissettim. İnanılmaz bir hiçlik, bir hiç unutamıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir şey yaşamışsın yani. Ben rüyamda hiç öyle şeyler görmüyorum. Çok şükür. Kimse de görmedi inşallah. Arkadaşlar böyle bir şey yaşadıysanız bence bir hocaya görünün derim. Yani hoca en iyisi. Çünkü hocalar şey yap, yani bilir öyle şeyleri. Bence sen bir hocaya git, tavsiyem olsun. Arkadaşlar bu arada video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. yüz abone olduğumuz için teşekkür ederim.
Az bir sürede olduk hemen hemen. Ee, hayalim, hedefim yani on bin abone. Aa, yani iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarında olacağız inşallah, olabilirsek. Şimdi şey, e, bir bakalım. E, <coughs> e, bir dakika. Bir gece rüyamda eski sınıftan bir arkadaşı gördüm. Hiç iletişimimiz yoktu. Uzun zamandır onun hakkında düşünüyordum, düşünmüyordum bile. Ama birdenbire rüyama girmişti işte. Rüya çok kısaydı. Hay- hayal mayal hatırlıyor, hatırlıyorum ama benimle konuşuyordu. Gayet normal bir şekilde ama sonra yüzünde bıyık ve sakal belirdi. Arkadaş kızdı bir de, her neyse işte bayağı garip bir rüyaydı. Sonra aynı gün Aynı gün o arkadaşın babasının öldüğünü öğrendim. Rüyayı çoktan unutmuştum ama haberi alınca kafama dank, dank etti. Uzun süre kafamı kurcaladı. Bu da böyle bir an. Arkadaşlar gerçekten büyük bir an yaşamış yani. Bayağı yani şey yani, yani bayağı bir düşündürecek rüyalar yani. Ben bir de bir şeyi düşününce bir daha düşünmekten vazgeçemiyorum yani. Bayağı şey olmuşsun sen bence. Psikolojim belki bozulmuştur yine de yani. Bu, yani kızı söyleme de yani değişik hissederdim ben de senin de olsam. Arkadaşlar bu arada kıyafetim nasıl olmuş, yeni yaptım. Arkadaşlar neyse, Mehmet'in evindeyiz bu arada. Arkadaşlar evi soracak olursanız bir gece bir dakika. Arkadaşlar ben ee, şimdi gitmem lazım. Arkadaşlar ben birazdan gelince video devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.